Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni efsane bir Royale Türkiye videosuna hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki sizlerin desteğiyle on beş bin kupaya kastığımız bir serimiz var. Eğer siz de destenizin videoda olmasını istiyorsanız tek yapmanız gereken yorumlar kısmına destenizi yazmanız. Arkadaşlar ilk destemiz İhsan arkadaşımızın destesi. Bu desteği ben video dışına denedim ve şunu gördüm ki koçbaşı istenilen performansı vermiyor. Bu yüzden koçbaşı yerine bir koç binici veya domuz binicisi alınabilir. Bakın, evrimleri döndürmek oyunda bayağı bir önemli. Evrimli kartlar evrimsiz kartlara göre çok daha güçlüdür. Bu yüzden ben hemen burada ne yapacağım? Evrimli elektro ejderhayı döndüreceğim. Evrimli elektro ejderha gerçekten var ya fena, yani iyi bir evrimdir. Ama ben hiç sevmem, böyle oyundan kaldırılmasını isterim evrimli elektro ejderhanın. Çünkü ben muhafızı oyuncusuyum ve bana direkt olarak anti. Bu yüzden sevdiğim bir evrim değil açıkçası ama tabii ki de çok güçlü bir evrim, kullanabilirsiniz. İşinizi bayağı bir kolaylaştıracaktır. Dediğim gibi koçbaşını değiştirelim. Şimdi oraya bir alev topu attım. Fark ettiyseniz alev topunu kuleye atmadım. Çünkü yani kuleye atsam, kuleyle beraber atmaya çalışsam belki de ıskalayacaktım. Tutmayacaktı rakibin kartlarını. Ve rakibin kartları alev topundan etkilenmediği için bütün böyle canlarıyla beraber benim kuleme gelip bana hasar vuracaklardı. Ve benim alev topuyla vurduğum hasardan çok daha fazla bir hasarı benim kuleme vereceklerdi. Şimdi fırın elimde hazır ama ilk önce bekliyorum. Rakip ne yapacak? Evet, haydut bastı. Biz hemen şimdi şuraya Pekka'mızı bırakalım. Çok güzel. Hemen şuraya fırınımızı bırakalım. Bakın şu an rakip tüm iksirlerini sol tarafa harcayacak. Çünkü Pekka gidiyor ve arkasında fırın var. Ve ben bunu gördüğüm için hemen sağdan köprüden bir koçbaşı basacağım. Çünkü biliyorum ki rakip iksirlerini sol tarafa harcayacak. Eğer sağ tarafa iksir harcarsa sol tarafa bir şey yapamayacak. Sol tarafa iksir harcarsa sağ tarafa bir şey yapamayacak. Yani çift yönlü saldırdığım için şu an rakibi ne yaptım? Şahmat yaptım. Ve şu anda ben bayağı bir rahatladım. Çünkü çift yönden de iyi bir hasar verdik. Şu anda daha rahat bir şekilde oynayabiliriz. Zaten kuleyi kaybetsek bile biz rakibin kulesini alırız. Tabi öyle kuleyi aldık falan demeyelim. Maçı kaybedebiliriz yani arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Bu yüzden tedbiri elden bırakmayalım. Oraya hemen elektroyu bıraktık. Şu prense var ya, acilen nerf istiyorum ya. Çok çabuk hızlanıyor. Şuna bir nerf getirin Supercell. Bakın orada büyülü okçunun vurmasına izin vereceğim. Orada büyülü okçuya kart atmayarak kazandığım iksirle çift yönlü bir atağa çıkıp iki kuleyi de almak istiyorum. Şimdi arkadan fırın gidiyor. Bakın fırının önüne Pekka atacağım. Daha sonra ben büyülü okçuya iksir harcamadığım için de sol taraftan da bir atak yapma fırsatım var şu an. Çünkü iksirim var. Hemen minyonlar attım. Bir de oraya koçbaşı attığım anda şahmat derim hocam ben. Hocam burada şahmat oldu. İki kuleye birden ciddi hasarlar veriyoruz şu an. Evet, iki kuleye birden şu an hasar verdik. Ve gördüğünüz gibi şu anda ben kulemi kaybetsem bile herhangi bir sıkıntı yok. Zaten sol kuleye de aldım, sağ kuleye de aldım. Şu anda biz oyunu kazandık. Maçın başında yaptığımız mükemmel taktik sayesinde bu maçta hiç zorlanmadan maçı kazanıyoruz. Dediğim gibi koçbaşı yerine bir Koç binici veya domuz binici almamız bizim için çok daha güzel olacaktır. Bakalım şimdiki sıradaki deste hangisi, hep beraber görelim. Bakın arkadaşlar, yorumlara ben yazdım ama okumaz, videoya koymaz diye düşünmeyin. Ben her yorumu okuyorum ve her desteğin de videosunu çekeceğime söz veriyorum arkadaşlar. Sakın böyle oynamaz diye düşüncelere kapılmayın. Şimdiki destemiz ise Spider-Man arkadaşımızın bir iki nokta dokuz Okçu Kraliçe Domuzcuklar destesi. Şimdi sorabilirsiniz Ensar, bu destede değiştirilecek bir şey var mı? Hayır. Bu destede değiştirilecek bir şey yok. Çünkü bu deste zaten bir meta destesi. Yani bu yüzden meta olduğu için kullanabilirsiniz. Rakip arkadan muhafızlar attı. Şu anda biraz gözlerim yaşardı böyle. Muhafızlar oyuncusu görmek de varmış be. Vay be, ben de bir muhafızlar oyuncusu olarak şu anda duygulandım. Hocam duygulandım. Bu arada maç çok zorlu geçecek. Şimdi rakibimiz meta bir muhafızlar destesi oynuyor gibi gözüküyor. Böyle Dart Goblin'li, iskelet fıçılı bir hızlı bir muhafızlar destesi. Şimdi ben hemen domuzcuları bırakacağım. Domuzcuları bırakınca da tahminimce bir ya güçlü madenci atar ya da goblin kafesi atar. Bakalım ne atacaksın? Mega şövalye mi? Muhafızlar mega şövalye mi oynuyorsun? Böyle bir deste var mı ya? Vay be. Kendisi tasarlamış bunu arkadaşlar. <laughs> Vallahi şaşırdım. Hemen şuraya okçu kraliçeyi bırakalım. Şuraya iskeletleri bırakalım. Çok güzel. Şuraya buz ruhunu bırakalım. Hasar yemeyelim. Yıldırım mı? Yıldırımın da mı var senin? Bu nasıl deste hocam? Bu nasıl bir deste? Eyvah eyvah. Sorun yok. Yani bu maçı kazanmaya çalışacağız ve kazanacağımıza inanıyorum. Ama yani rakibin destesi çok tuhafıma gitti. Şimdi sağ tarafa bayağı bir iksir harcadığı için hemen soldan atağa çıktım. Çünkü bakın sağ tarafa mega attı. Yıldırım attı. Atmadığı bir şey kalmadığı için de sol taraftaki domuzlarıma bir şey yapamayacak. En azından Dart Goblin'in doğru tahmin etmişiz. Bu yüzden gerçekten bize bravo, tebrik ederim arkadaşlar. Yani Dart'ı doğru bilmişiz. Yani <laughs> gerçekten Dart'ı bilmek bile bir başarı yani rakibin destesinde. Şimdi bakalım başka hangi kartları var. Şu an ben rakipten var ya her şeyi bekliyorum. Yani golem bile olabilir. Kıvılcım bile olabilir. Bakalım hangi kartları var. Hemen şöyle iskeletleri ortadan bölelim. Çok güzel. Muhafızlar attı gene. Şuraya bir deprem atalım. Yani büyüyle sol tarafa hasar vermeye çalışalım. Okçu kraliçeyi sağdan bıraktım. Şimdi ne yapacaksın? Şuraya topumuzu kuralım. Yıldırım mı atacaksın sağ tarafa? Yani bu rakip oraya yıldırım atar gibi gözüküyor. Evet attı da vallahi attı. Hemen iskeletlerimizi bırakalım. Şimdi yıldırım attığı için soldan gidebiliriz. Çünkü iksiri kalmadı. Ben sağ tarafa artık savunmayacağım. Bırakacağım orayı. Çok güzel. Domuzlar vurun, tamamdır. Şuraya bir deprem bıraktım. Tamam. Vurun domuzlar. Çok güzel, çok güzel. İyi hasar verdik.
Şuraya bir tomruk atalım. Ya Allah aşkına benim domuzcuklar oynadığımı biliyorsun. Domuzcukları atacağımı biliyorsun. Neden Mega Şövalye'yi oradan basıyorsun? Benim taktiğim sağdan yapmacık bir atak yapıp oraya Mega Şövalyesini çıkartıp soldan da domuzcukları basmaktı. Ama hiç bu taktiği yapmama gerek kalmadı çünkü rakip niye oraya mega attı? Ne gerek vardı? <laughs> Hocam gerek yoktu hocam. Hocam böyle şeylere gerek yoktu. Hemen şimdi oraya bir kafes attık. Kafes diyorum. Paket attık. Tamam. Şuraya bisikletleri bırakalım. Güzel. Maç zor bu arada arkadaşlar. Gerçekten zor maç. Kolay maç değil ama yeneceğiz yani. Taktiklerimizle bu maçı yeneceğiz. Hemen şuraya buz ruhunu bırakalım. Gene megayı bastı. Ben sizlere dün ne demiştim? Dün şunu demiştim arkadaşlar. Ortada herhangi bir şey yoksa sakın köprüden mega şövalyeymiş, Pekka'ymış basmayın. Ortada bir şey yoksa, herhangi bir ortada herhangi bir durum yoksa bu kartları basmayın. Bakın rakip benim dün dediğim hatayı şu anda uygulamalı olarak yapıyor. Tabi bu durum benim hoşuma gidiyor. Ben sizlere bu hataları gösteriyorum ki sizler bu hataları yapmayın. Bakın şimdi okçu kraliçeyi sol kulenin solundan bırakacağım ki ana kuleyle beraber okçu kraliçemi yıldırım atamasın. Bakın gördüğünüz gibi eğer ki orada okçu kraliçeyi sol kulenin sağından bıraksaydım hem ana kule yıldırım atacaktı, hem sol kule yıldırım atacaktı, hem de gidip benim okçu kraliçemi yıldırım atacaktı. üç şeye birden vuracaktı. Bu da güzel bir taktikti. Siz de bu taktiği yapın arkadaşlar. Benim destem zaten hızlı döndüğü için artık bu saatten sonra rakip mega atsa bile ben hemen bir tane daha domuzcuklar çevirebilirim. Rakip yani çok büyük hatalar yaptı. En büyük hatası Mega Şövalye'yi başıboş bir şekilde çıkarmasıydı ve bu yüzden de maçı kaybetti. Mega Şövalye'yi çok kötü bir şekilde kullandı. Siz bu şekilde kullanmayın arkadaşlar. Ortada herhangi bir şey yoksa köprüden bir Mega Şövalye basmayın. Dün dediğim böyle hataların birebirini, aynısını bugün sizlere uygulamalı bir şekilde gösterdim. Şu anki desteğimiz ise Mehmet arkadaşımızın destesi. Ben aynı şekilde bu desteği de videonun dışında denedim. Yani şöyle bir test ettim. Ve şunu söyleyebilirim ki yani deste özgün bir deste, evet kullanılabilir. Ama bir yandan da böyle meta bir bait destesini max yapmakta fayda olur. Şu anda görüntüsünü koyacağım desteği max yapabiliriz. Eğer ki desteğimiz iş yapmamaya başlarsa hemen bu desteğe geçebiliriz. Köprüden prenses hamlesi boyundaki böyle en iyi hamlelerden bir tanesidir. Eğer prenses kullanıyorsanız köprüden bu şekilde basabilirsiniz. Elektro büyücü. Bakın binici ile elektro büyücüyü savunuyorum. Bu da güzel bir taktiktir. Aynalı elektro büyücü mü? Ayna. Vay be. Hemen şuraya şövalyemizi bırakalım. Şimdi bakın fıçıyı arkaya doğru atacağım. Eğer şövalyeye bir şey atarsa fıçı vuracak. Fıçıya bir şey atarsa da şövalye vuracak. Bakalım ne yapacaksın? Evet. Ortaya attı ama bu sefer de şövalye vuracak. Vur şövalye. Bakın bu da güzel bir taktiktir.
Şuraya felaket kulesini bırakalım. Oduncusu da var rakibin. Tamam. Şuraya bir tomruk bırakalım. Güzel. O mega şövalye ile ana kuleyi açacağım. Zıpla mega şövalye. Tamam. Şuraya bir çeteyi bırakalım. Aç ana kuleyi. Ana kuleyi aç. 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 Tamamdır be. Mükemmel hamle. Maça güzel başladığımızı söyleyebilirim. Bu şekilde devam edelim. Evet, rakip de şu an biraz böyle sinirlendi galiba. Bravo diyor şimdi de. Teşekkürler rakip. Şöyle biz de teşekkürler diyelim rakibimize. Hemen köprüden prenses bırakalım. Prenses vur bir tane, vur vur. Tamamdır, harika. Şuraya şövalyemizi bırakalım. Şu an maç var ya böyle benim kontrolüm altında gidiyor. Her yer benim kontrolüm altında. Bakalım rakibin başka hangi kartları var? Hep beraber göreceğiz. Şu ana kadar Mega'yı gördük. Evet, cellat da varmış. Mega, cellat, oduncu. Hmm, başka ne var acaba? Aynası da vardı. Çıkarmadığı illa kart var ya. Bakalım neleri çıkarmadı. Tamam, küçük prens kes orada sen cellatı. Harikasın küçük prens. Şimdi binciyi bırakalım. Bir de arkaya fıçı bırakacağım. Çünkü okları çıktı. Gene fıçı vuracaktır. Evet, aynalı oduncu attı bu sefer de. Maşallah maşallah maşallah. Hemen felaket kulesini bırakalım. Felaket kulesi orada ikisini de indirir mi acaba? İndirir misin felaket kulesi? Yok ya, hiç riske girmeye gerek yok. Oraya bir şövalye atalım. Şövalye ile kendimizi garanti altına alalım. Gayet iyi. Hemen prensesi bırakalım. Prenses vur bir tane. Vur. Çok güzel. Prenses gene vurdu. İkinci de mi vuracak? Çok güzel. Hemen bir de fıçı salladım oraya. Pekka'sı varmış bu arada. Pekka, Mega Şövalye, Cellat, Oduncu. Evet. Şimdi Küçük Prens arkadan bıraktım. Küçük Prens oradan gidiyor. Cehennem Kulesi var. Şuraya bir şövalye bırakalım. Gayet iyi. Özelliği de bastım ki fazladan bir tank kartı olsun aranda. Orada tank kartı eksikliği çekebilirdik. Şimdi prenses attım. Prenses gene orada kuleye vuracak. Hemen arkaya doğru bir de fıçı bırakalım. Güzel. Maşallah maşallah maşallah. Rakip var ya aynalı mega şövalye attı ya. Bu ne böyle? Bu ne böyle hocam? Aynalı mega şövalye. Hemen şöyle şövalyemizi bırakalım. Güzel. O mega şövalyeyi sol tarafa doğru çekeceğim. Hemen prensesi bırakalım. Güzel. Hemen bir de şuraya çete bırakalım. Mega şövalye çeteye gitsin. Ve mega şövalye çeteye gittiği için de Cehennem Kulesi daha çok vursun diyecektim ki oklar attı. Hemen şöyle tomruk bırakalım. Gayet iyi. Yani rakibin destesi ne böyle hocam ya? Ne yaptın sen böyle? <laughs> Ama bu deste kazandırıyor işte. Rakibin kullandığı deste bu kupalarda baya bir maç kazandırıyor. Ben de tavsiye ederim bu arada. Ya rakibin destesi olmasa da benim bu hani para yatırmadan kastığım hesabım var ya on beş bin kupaya. O desteği alıp mesela maçların hepsini böyle rahatlıkla kazanabilirsiniz arkadaşlar. Rakip bravo diyor. Teşekkürler rakip. Bugünkü maçlarımız gerçekten eğlenceli ve güzel geçti. Eğer siz de destenizin oynanmasını istiyorsanız videoda tek yapmanız gereken yorumlar kısmına destenizi yazmak. Arkadaşlar bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.